Sevgili arkadaşlar merhabalar. Yapım çekim eklerinin ikinci videosuyla sizlerleyiz. Sevgili arkadaşlar isim hal ekleriyle başlıyoruz. Yani durum ekleri olarak biliniyor. Peki durum eklerinin <clears throat> kaça ayrıldığına bir bakalım. Bakın 5'e ayrılır. Yalın hali, belirtme hali, yönelme yaklaşma hali, bulunma hali ve çıkma ayrılma hali. Şimdi sevgili arkadaşlar yalın hal dedik değil mi? Yalın hal, bakın yalın hal, tamam mı? Yalın hal yazdım. Nedir yalın hal arkadaşlar? Bakın belirtme, yönelme, yaklaşma, bulunma ve çıkma, ayrılma hal eklerini almayan sözcüklerdir. Bakın yazdım arkadaşlar. Hal eklerini almayan sözcüklerdir. Bakın unutmayın, sakın şunu unutmayın. Yapım çekim ekleriyle alakalı bir durum değildir. İsim çekim eklerini bakın unutun. Yapım eklerini unutun. Neyi almayacak? İsim hal eklerini almayacak. Bakın yazdım arkadaşlar. Hal eklerini almayan nelerdir arkadaşlar? Sözcüklerdir. Şöyle sırayı biraz düzeltelim arkadaşlar ki sallanmasın. Hal ekleri ne almayan sevgili arkadaşlar sözcükler dedik. Sözcüklerdir. Tamam mı? Bakın örneğin örnek veriyorum. Hemen şurada örneğimizi verelim. Dedim ki yaşam. Arkadaşlar i halini almamış, e halini almamış, d halini almamış, den halini almamış. O halde bu nasıl bir sözcüktür? Yalın bir sözcüktür. Tamam mı? Ama şöyle deseydim arkadaşlar, yaşamı deseydim, yaşamı bakın şurada i halini aldığı için bu ne değil? Yalın halde bir sözcük değildir. Unutmuyorsunuz. Tamam mı? Şimdi sevgili arkadaşlar bakın bu kolay. Nereye geldik? Belirtme hal ekine. Yani sevgili arkadaşlar i ekine. Bakın belirtme hali yazdım. Belirtme hali. Yani sevgili arkadaşlar i hali. Öncelikle size şunu söyleyeyim arkadaşlar. İ haline başlamadan önce şunu aklınızın bir ucuna yazın. Türkçe'de arkadaşlar 3 tane ne vardır? Tane i vardır. Tamam. Bak sana soruyu buradan sorgulatacaktır. O halde hemen arkadaşlar o 3 tane i halimiz nelermiş ya da 3 tane i neymiş ona bir bakalım. Şöyle ve şöyle yaptım. Sevgili arkadaşlar bakın belirtme hali, belirtme yani i hali. Tamam mı? İ hali. Sevgili arkadaşlar bu iyelik eki olan iyelik eki ve sevgili arkadaşlar bir de yapım eki olan. Tamam mı? Yapım eki. Şimdi sevgili arkadaşlar belirtme hal eki nedir? Arkadaşlar belirtme hal eki, kalemleri şöyle alalım. Belirtme hal eki sevgili arkadaşlarım Yüklendiği sözcüğe ya da eklendiği sözcüğe arkadaşlar, yüklendiği sözcüğü ne yapar? Sözcüğü belirtili nesne yapar arkadaşlar. Belirtili nesne yapar. Tamam mı? Peki belirtili nesne nedir arkadaşlar? Yükleme sorulan kimi, neyi sorusuna cevap vermez mi? Neyi sorusuna, bakın ne yaptık? Sorusuna cevap verir. Cevap verir. Hemen örneğimizi yazalım. Bakın örneğimizi yazalım. Beni sen çok severdin. Severdin dedim arkadaşlar. Peki bu yüklem mi? Yüklem. Şimdi soruyorum arkadaşlar. Kimi severdin? Sorumuz neydi? Kimiydi değil mi? Kimi ya da neyi? Hemen sorduk arkadaşlar. Kimi severdin? Beni. O halde ben bunun altını çizip belirtili nesne yazamaz mıyım? O halde arkadaşlarım buradaki i hali ne olur? Yani belirtme hali olmaz mı? Çünkü biz ne dedik? Yükleme sorulan sevgili arkadaşlar kimi ve neyi sorusuna cevap verir. O halde burası belirtme durum ekidir. Tamam. Peki geldik iyelik ekine. Çünkü arkadaşlar aralarında farklar var ve birazdan sizlere soruların nasıl geleceğini söyleyeceğiz. İyelik eki sevgili arkadaşlar diğer adı nedir? Sahipliktir. Peki sahiplik. Arkadaşlar bir nesnenin ya da kavramın kime ya da neye ait olduğunu belirtir. Bak yazdım. Kime, neye ait olduğunu belirtir. Ait olduğunu ne yapar arkadaşlar? Belirtir. Hangi soruya cevap verir? Bak unutma. Ne sorusuna cevap verir. Şimdi sevgili arkadaşlar bak yine söylüyorum, unutmuyorsunuz. Çekim ekleri ne yapmazdı? Anlam ve sevgili arkadaşlar tür değiştirmezdi. O halde belirtme hal eki sevgili arkadaşlar ve iyelik eki ne yapmaz? Tür ve anlam değiştirmez. Örnek verelim. Örnek. Adamın eli dedim. Adamın eli. Bak kapının kolu. Tabi sevgili arkadaşlar İ, I dedik ama I, I, U, Ü şeklinde kullanıldığını da unutmuyorsun. Bak şuraya yazayım. I, I, U ve sevgili arkadaşlar ne olarak kullanılır? Ü olarak kullanılır. Tamam mıyız? Şimdi bakın el kime ait? Adama ait. Peki biz ne dedik? İyelik eki eklendiği sözcüğün neyini değiştirirdi sevgili arkadaşlar? Değiştirmezdi, anlamını değiştirmezdi. Yalnız sözcüğün kime ya da neye ait olduğunu belirtirdi. El kime ait? Adama. O halde bak kimin ya da neyin eli diye sorabilir miyim? Sorabilirim. Kimin eli?
Kimin eli? Bakın adamın eli dedik. O halde bu nedir? İyelik ekidir. Peki devam edelim arkadaşlar. Neyin kolu? Değil mi? Bakın hatta neye de örnek verelim ki daha net olsun arkadaşlar. Kimin ve neyin sorusuna da cevap verdiğini şöyle yazalım. Bakın dedim ki bulgur pilavı arkadaşlar. Bulgur pilavı. Şimdi soralım. Ne pilavı? Bulgur pilavı. O halde buradaki ek sevgili arkadaşlar pilavın bulgura ait olduğunu, kolun kapıya ait olduğunu bizlere gösterdi mi? Gösterdi. Bak geldik yapım eki. Sevgili arkadaşlar yapım eki ne değiştirirdi? Anlam ve tür değiştirirdi değil mi? Hemen onu yazalım arkadaşlar. Bakın ne yaptı? Anlam ve tür değiştirir. Doğru mu? Tür değiştirir. Şimdi bakın. Arkadaşlar sormak bir fiil midir? Fiildir. O halde şunu soru dedim. Peki sormakla soru aynı şey mi? Değil. O halde buradaki ek bunun anlamını değiştirdi mi? Değiştirdi. O zaman ben buna ne diyorum arkadaşlar? Yapım eki diyor muyum? Yapım eki. Bak yine söylüyorum arkadaşlar. Türkçe'de kullanılan 3 tane i var. Bir tanesi belirtme, bir tanesi iyelik ve ötekisi yapım ekidir. Yapım eki eklendiği sözcüğün anlamını ve türünü değiştirirdi. Belirtme ekiyle iyelik eki ne yapmazdı arkadaşlar? Anlam ve tür değiştirmez. Belirtme eki eklendiği sözcüğü belirtili nesne yapar. Yükleme sorulan kimin neyi sorusuna cevap verir. İyelik eki sevgili arkadaşlar sahiplik belirtir. Bir nesnenin kime ya da neye ait olduğunu bildirir. O halde kimin, neyin ve ne sorularına ne yapar? Cevap verir. Peki sorumuz nasıl gelecektir arkadaşlar? Ona bir bakalım. Bak soruyu sana şöyle soracaktır. Diyecektir ki soru. Aşağıdaki seçeneklerin hangisinde altı çizili sözcüğün aldığı ek farklı bir işlevdedir. Farklı bir işlevdedir. Arkadaşlar ister işlevdedir desin, tamam mı? İster görevdedir desin, fark eden bir şey yok. Tamam. Bakın şimdi ben A, B, C, D ve E seçeneklerini yazdım. Arkadaşlar bakın unutmayın, burada iki şekilde soru sorar. Ya 5 tane seçeneğin tamamı çekim eki olur. Eğer çekim eki olursa sana sorgulatacağı şey şudur arkadaşlar. Belirtme hal eki midir yoksa iyelik eki midir? Tamam mı? Önce arkadaşlar o sorumuzu yazalım. Bakın hemen yazalım. Evi sözcüğünü yazalım. Bak yazdım, evi dedim. Evi dedim.
5 tane evi yazacağız arkadaşlar. Tamam mı? Evi ve evi. Bakın böyle bulamazsınız. Hani altı çizili, sadece altı çizili olan sözcüğe bakarak arkadaşlar soruyu çözemezsiniz. Mümkünatı yok. Çünkü sorunun cevabına yani anlamına bakmanız lazım. Eğer anlamına bakmazsanız zaten onun ne istediğini bulamazsınız. Bakın dedim ki evi Araplara satmış. Araplara satmış. Devam edelim. Evi dün temizlediler. Evi çok güzelmiş. Evi biz de gördük. Evi biz satın aldık. Şimdi arkadaşlar bakın. Bu soruda öncelikle hani yapım eki var mı yok mu, çekim eki var mı yok mu ona bakmanız lazım. Ve dolayısıyla i eki bakın hiçbirinde anlam değiştirmemiş. Bunu iki şekilde çözersiniz arkadaşlar. Bakın iki şekilde çözersiniz. Birincisi şuraya onun yazarsınız. Tamam. Ve cümlenin tamamını okursunuz. Hadi bakalım şöyle ok işaretlerimizi çıkaralım ve okuyalım arkadaşlar. Şimdi onun hangisini kabul ederse onun iyelik eki olduğunu göreceğiz. Hemen okuyalım. Onun evi Araplara satmış. Oldu mu? Olmadı. Onun evi dün temizlediler. Olmadı. Arkadaşlar onun evi çok güzelmiş. Oldu mu? Oldu. Bakın buradaki evi sözcüğü onuna mı ait? O halde ben bunun iyelik olduğunu arkadaşlar, bunun iyelik olduğunu buldum. Şimdi peki bir diğer yolumuz neydi? Nasıl çözecektik? Arkadaşlar belirtme eki vardı değil mi? Belirtme eki yükleme sorulan neye arkadaşlar? Bakın belirtme durum eki dedim. Yükleme sorulan kimi, neyi sorusuna mı cevap verirdi? Neyi sorusuna cevap verir. Hadi bakalım. Şimdi soralım. Neyi satmış? Evi. Peki neyi dün temizlediler? Evi. Neyi çok güzelmiş? Bakın arkadaşlar ne çok güzelmiş? Onun evi. Gördünüz mü? Bakın sorusu bile değişiyor. Devam edelim. Evi biz de gördük. Neyi gördük? Evi gördük. Neyi biz satın aldık? Evi. O halde arkadaşlar belirtme durum eki, belirtme durum eki, belirtme durum eki, belirtme durum eki. O halde doğru seçeneğimiz C seçeneğini olduğunu görmüş olduk. Yani sevgili arkadaşlar böyle bir soruyla karşılaşırsanız neyi arayacaksınız? Önce çekim eki mi değil mi ona karar ver. Ondan sonra çekim eki ise bu defa arkadaşlar belirtme durum eki mi, iyelik eki mi ona karar vereceksin. Geldik bir diğer soru ve soru yine aynı arkadaşlar. Bakın sorunun kökeni aynı. Soru, tamam mı? Sorumuzu yazdık. Sorumuz yine aynı soru olsun. Ne diyecek arkadaşlar? Aşağıdaki seçeneklerin hangisinde, tamam mı? Altı çizili sözcüğün Aldığı ekin işlevi farklıdır. Ekin işlevi nedir arkadaşlar? Farklıdır. Bak, farklıdır. Eğer sana bunu soruyorsa yine bunun aynısı arkadaşlar. Seçeneklerimizi oluşturalım. B, C, D ve E seçeneği. Bakın yine söylüyorum arkadaşlar. Seçeneklerin tamamını okumadan sorunun cevabına gitmeyin. Çünkü sizi yanıltacaktır, aldatacaktır. Bakın yazayım arkadaşlar. Hemen yazalım. Şöyle. Diyorum ki kazı, bu yazmadı. Kalemin ucunu değiştirelim arkadaşlar. Hemen. Bakın kazı dün pişirip yedik. Tamam. Devam edelim arkadaşlar. Yapı işleri bizim mahallede. Bak devam edelim arkadaşlar. Bugün ölü vardı. Nerede olsun arkadaşlar? Hastanede. Devam edelim arkadaşlar. Bakın kazı çalışmaları başladı. Başka ne olsun arkadaşlar? Şöyle diyelim. Çatı su sızdırıyordu. Şimdi arkadaşlar altı çizili sözcüklere bakalım. Önce sözcüklerimizin altını çizelim. Bak çatı dedik, kazı dedik, ölü dedik, yapı dedik ve kazı dedik. Arkadaşlar şimdi bakınız. Şurada iki tane kazı var değil mi? Eğer sen böyle bakarsan bu soruyu çözemezsin. Ne yapmak zorundasın? Cümlenin tamamını okumak zorundasın. Cümlenin tamamını okuduğunda ne olduğunu anlarsın. O halde sevgili arkadaşlar hemen bakalım. Bak kazı dün pişirip yedik. Şimdi bak buraya arkadaşlar neyi yedik? Kazı. Peki neyi sorusuna cevap veren sevgili arkadaşlar belirtme durum eki değil miydi? Peki belirtme durum eki çekim eki değil miydi? Şimdi arkadaşlar o halde bunun çekim eki olduğuna karar verdik. Bakın yapım eki ne yapardı? Eklendiği sözcüğün anlamını da türünü de değiştirirdi arkadaşlar. Bakın yapı işleri yapmaktan yapımı. O halde bu ne oldu arkadaşlar? Yapım eki oldu. Devam edelim. Bugün ölmekten ölü. Anlam değişti mi? Değişti. O halde arkadaşlar bunun da yapım eki olduğuna karar verdim. Devam ediyorum. Kazı çalışmaları başladı. Kazmaktan kazı mı? Peki kazmak fiil, kazı isim mi? O halde arkadaşlar bu da yapım eki. Devam edelim. Çatmaktan çatı. Arkadaşlar anlamı değişti mi? Değişti. O halde bu da yapım ekidir. Öyleyse benim doğru seçeneğim hangisidir arkadaşlar? A seçeneğidir. Bunlar yapım ekidir. A seçeneği ise çekim ekidir. Sevgili arkadaşlar bir sonraki videoda diğer hal eklerinde buluşmak üzere. Hoşçakalın.